Ederim geldiğin için. Gel kızın yanına gel.
Nereye oturacağım? Buraya mı oturacağım?
Kızın yanına oturacaksın. Seher'in yanına git.
Buraya mı oturacağım?
Evet. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi olmaya çalışıyoruz.
Dünürlerinize kızgın mısınız?
Herhalde.
Neden?
Kızım ne haller düşürdüler.
Siz Seher'le Burak'ın evlenmesini istediniz mi?
Yaşı küçük değil, ben ayrılsın diye çok söyledim. Oku, lise okuyordu o zaman.
Lisede mi okuyordun Seher?
Evet.
Lise sonda.
Liseyi bitiriyormuş. Fakat siz e, istememişsiniz evlenmelerini. Burak'ı sevmediniz mi? Neden istemediniz?
Baştan şey hani yaşı küçük de istemedik de sonra seviyor diye kızımız kabul ettik.
O sırada eşiniz galiba, yani sizin o, oğlunuz bir kız kaçırmış.
Yoktu, evet. Evet evet, onun yüzünden cezaevindeydi.
O eşiniz sizin cezaevindeymiş. Sonra cezaevinden çıktıktan sonra istemeye geldiler, değil mi?
Evet.
Hı? Burak nasıl biriydi damat?
Bizi göre iyiydi, hep içini bilmiyorduk ki.
Peki düğünü nasıl yaptınız?
Düğünü bayağı yaptık, kını gecesini bizim orada yaptık. Dinar'da bunlar yaptı.
Düğünü Ayşe Hanımlar yaptı.
Evet.
Siz düğüne bir para verdiniz mi?
Eşim işte okulda yemek memek verildi, sade onu verildi. Çalgıcı malgıcıya.
Hı hı. Bu arada babası Ramazan Bey bu düğün istememiş ama sonra ikna etmişsiniz. Babanı nasıl ikna ettin sen?
Baştan istemedi tabii babası.
Seviyorum dedim.
Kızım seviyor diye kabul etti.
Baban neden ikna olmadı önce? Okulu yani lise sonda olduğun için mi? Baba neden? Yani Burak'ın annesini gördü istemedi.
Yok, Burak'ın bir şeyini gördüğünden değil de.
Hı hı.
Öyle yani. Yaşım küçük diye istemedim.
Yaşı küçüktü, yaşı okuyordu da.
Peki Burak ölmeden cinayetten iki gün önce sizin evinize gelmiş.
Evet.
Maske, çıkar, maske çıkartmak ister misin?
Kahvaltı
Rahat nefes alamadığını biliyorum ya. Bir şey olmaz, ne olacak yani? Suçlu değilsin, bir şey değilsin ya.
değilim de.
Yani ne olacak yani? Kızına destek oluyorsun. Ne olacak? Çıkar onu, hani rahat nefes al ya. Dediler ki astımı var.
Evet.
Heh, tamam tatlım benim.
İki gün önce biz kahvaltı çağırmıştık.
Hı hı.
Burak fazla oturduğu yerden tek koltukta oturdu. Oradan kalktılar, fazla konuşmadı. Bir lavaboya gitti.
Hı hı.
Yani telefonu götürdüğünü kızdı o kadar. Fazla konuşmadı o gün.
O gün sen e, lavaboya, yani telefonla beraber lavaboya gitmişsin. Burak da sana kızmış, niye telefonunu yanına götürüyorsun diye.
Evet.
Annen onu hatırlıyor. Cinayetten iki gün önce.
Bir de öldüğümüz telefon da etmiştik herhalde de.
Aha. Onu, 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 onu sonra o kenara koy Ayşe Hanım.
Onu çaldım çalmadım hatırlamıyoruz.
Boş ver, biz onu hallederiz. Sağ ol tatlım benim. Şimdi o gün annenin evinde ne yaşandı cinayetten iki gün önce? Anlatır mısın?
Kahvaltıya gitmiştik. Kahvaltımızı yaptık. Öyle pek bir şey yaşanmadı yani.
E, Burak sana niye telefonu yani sürekli yani e, senin telefonu böyle gittiğin zaman sağa sola tuvalete hep telefon yanında mı olurdu yani senin Seher?
Yani çoğunlukla olmazdı. O gün öyle denk gelmiş.
Burak niye peki kızıyor buna? Hı?
Bilmiyorum.
Telefonu kontrol mü etmek istiyordu senin sürekli?
Yani sürekli onun elinde oluyordu zaten. Ben evdeyken bakmıyordum hiç telefona.
Sonra Ayşe Hanım sonra e, Seher'in kızınızın telefonunu kontrol etti mi o gün?
Hayır hayır, sadece lavaboya gitti bu.
Hı hı.
Burak neyi götürüyorsun diye o kadar. Başka bir şey yok.
Peki e, kızınızla damat son dönemlerde çok da fazla anlaşamıyorlarmış, kavga ediyorlarmış. Bunlardan haberiniz var mıydı?
Bir sefer geldiler de beraber. O zaman tartışmışlar da ben Burak'a telefon ettim, geri geldi. Bilmiyordum hani Seher bir şey söylemedi bana. Bizi babasından.
Nasıl Burak'a telefon ettiniz geri geldi? Burak nereye gitti ki?
Burak da gitti Seher'e.
Ha, bıraktı gitti.
Evet. E ben geri çağırdım.
Ne zaman oldu? Ne zaman oldu Seher bu?
O mesaj şey vardı ya Burçin. Ondan dolayı bakmamıştım.
Yani Burçin diye bir arkadaşı e, şeye kocana mesaj atıyor. Ne yazıyordu mesaj hatırlatsın, o kadar çok şey konuştuk ki.
Akşam takılalım mı?
Akşam takılalım mı diye sen de Burak'la kavga ediyorsun. Haklı olarak neden ne demek bu diye soruyorsun. Burak da evi terk mi etti?
Yani ben ona trip attım gibi oldu böyle. Hani laf falan soktum.
Hı hı.
Ondan dolayı gitti.
Nereye gitti?
Aşağıda beklemeye başlamış.
Sizin evinizde mi o sırada yoksa annen?
Evet evet.
Ha?
Annemgilin evinde.
Ha, sizin evde.
Bizim evdeydi.
Yani amacı neydi? O gün terk mi edecekti yoksa o anlı bir kızgınlıkla kavgayla mı? Ee,
Kızgınlıkla aşağı indi. Aşağıda bekliyormuş zaten.
ama annen terk etti olarak algılamış. Terk mi etti? Kızgınlıkla aşağı.
Git kızmışlar işte, tartışmışlar herhalde de.
Hı.
Aşağıda bekliyormuşum. Ben geri çağırdım. Telefon ettim.
Peki siz o sırada e, bir arkadaşının, kız arkadaşının e, Burak'a telefon açıp akşam beraber takılalım dediğini biliyor musunuz?
Ben hayır, onu bilmiyor, hiçbir şey anlatmadı. Hayır. Öyle olduğunu bilsem şey etmezdim ben de.
Yaşadığı sıkıntıları falan anlatmaz mı size hiç?
Hayır hayır, hiçbir şey anlatmadı.
Peki diğer kızın anlatır mıydı? Şeyle evli olan.
O bazen anlatır. O eş, o anlatır.
Ay, damadın ismini hatırlamadım.
Veysel.
Neyse.
Veysel'le evli olan anlatır mı her şeyini?
Yasemin.
Yani Yasemin anlatır mı?
Anlatır.
Kocasıyla yaşadığı sıkıntıları. Anne şöyle yardım et ya da ne bileyim.
Bazen anlatır. Her zaman anlatır.
Dertleşir seninle yani.
Her zaman olmaz. Bazen.
Seher hiçbir, hiçbir şeyini anlatmıyor muydu?
Hayır.
Birçok şeyi cinayetten sonra mı öğrendiniz?
Evet.
Peki o mahalledekilerle sizin aranız nasıl?
Biz orada durarken iyiydi, bir şey yoktu.
Hı. Kavga eder miydiniz?
Bizim inşaat yapılırken sadece Zeynep Hanım ağaçlar kırılmış da o yemiş ağacı var yolun kenarında.
Çalışan işçilere.
Peki siz Seher'e onların sokağından yürüme, kızım kafan önde yürü, hiç sağa sola bakma diye kızınızı tembihliyor muydunuz?
Tembeliyorduk.
Neden yapıyordunuz?
Dedikoduyu sever bu mahalle.
Zeynep Hanımlar çok mu dedikodu?
Bunlar dışarıda otururlar devamlı bildiğiniz gibi.
Evet, fotoğrafları.
Oraya otururlar devamlı.
Hı. Dünürlerle aranız nasıl?
İyiydi buraya gelesi kadar, bir aya kadar iyiydi.
Şimdi?
Dünür o gün geçen sefer geldiğimde benim düşman değiliz gel Dünür dedi.
Hı hı.
Şimdi düşman olduk bunlar.
Ben gene düşman değilim Dünür sana.
Hayır Dünür.
Ben hiçbir kötülük duymadım.
Kızımı çok kötü yaptın bizi hep sülale aradı bizi o gün.
Yok.
Ya hanımını veya şey çok yani. Keşke olmasaydı da. Yani orası öyle de yani. Tamam. Yani bu
Şey kalfa da değil mi?
Senin
Girse. Maske aldım da su aldım bir de.
Evet, sağ olun.
Ben almayacağım. Akşam
Şimdi bu görüntülerin çekildiği tarih sekiz Ekim iki bin yirmi bir. Burak öldürüldükten yaklaşık bir dokuz ay sonra çekilen bir görüntüden bahsediyoruz. Şimdi orada Seher, sen mi Halil ve Murat'ın yanına gidiyorsun, baban mı gidiyor, onlar mı sizin yanınıza geliyor?
Onlar babamın yanına gitmişler.
Onlar babanın yanına geliyorlar. Baban onlarla konuşuyor ama.
Orası bizim evin önü zaten.
Hı.
Ee, bir, Fatih, Esra. İki, Yasemin.
Hı hı.
Üç, Abdurrahman abi.
Tamam.
Dört, Halil, Recep, Murat, Zeynep, Nurgül. Beş, Ekrem, Melek.
Hı.
Altı, kim?
Kim?
Kim yaptı sence?
Bunlar kaçta girip kaçta çıkıyor.
Şimdi sence kim yaptı Seher? Ben bilmiyorum. Ben şimdi isim niye zikredeyim yani?
Ben, ben kimin yaptı?
Durup dururken şu yapmış niye diyeyim? Birinin günahına niye gireyim?
İyi de bilmeden onlar yapmadı demek ne demek?
Yapmadı demiyorum. Bak ben beklemiyorum dedim. Bak yapmadı demedim bak. Yapmadı demedim ben. Sen ya sen de söylüyorsun.
O mahallede dokuz sene boyunca oturmuşsun. Seninle de konuştuk.
Sen benden ilk başta deseydin, direkt bana gelseydin ya. Böyle böyle sorsaydın mesela sen benden şüphelendin, oraya çektiniz, oraya getirdiniz.
Ben sessizliğinizden şüphelendim.
Sen bana deseydin ben açıklardım.
Ne konuşuyorsunuz aranızda dedim.
Ben polislerle konuştum da sen...
Ablam yok bir şey konuşmuyoruz.
Birbirinizi dinleyin.
Efendim?
Bir dakika, sen ne dedin anlamadım. Bir daha söyle.
Hani ben soruyorum ablam hani ne konuşuyorsunuz aranızda? Yok biz bir şey konuşmuyoruz dedi. Ben sessizliklerinden şüphelendim zaten. Daha önce de söyledim.
Peki ablan bugüne kadar hangi şeyi anlattı eve?
İşte bilmiyorum.
Yani.
İlk başta o yüzden şüphelendiğimi söylüyorum zaten sana.
Çünkü ablan hala uzak durar. Ablan hala uzak duracağını kendin bilmiyor musun? Bak sen ben şimdi ya, Yasemin'in bak sen söylediğini kredi çektirmediğini ben buradan öğreniyorum.
Sence kim yaptı diyorum ben sadece ya.
Ya size anlatmış yani, ben demek ki benim bir şeyden haberim yok. Kim yapmış ben nereden bileyim bilmiyorum.
Yayın izlemiyor musun?
He?
Yayın izlemiyor musun?
Neyini yayın? İzliyorum işte.
Onların çelişkileri de verildi.
Ya çelişkiler verildi. Bak Seher, çelişkiler verildi de.
Bak sana şu kadarını söyleyeyim. Mahallede iki tane sokak var.
Hı hı.
Şöyle bak. İki tane sokak var ya. Ben buradan geliyorum.
Hı hı.
Beni dolmuş kamerası zaten görüyor.
Hı.
Hani ben birini görmesem de dolmuş kamerası görecek.
Tamam biliyorum. Biliyorum. Burak'ın arabasını görüyor.
Burak şurada düşüyor. Burak, Recep de burada. Recep sağa sola baktım kimseyi görmedim diyor.
Hı hı.
E o zaman Recep sağa sola bakıp kimseyi görmediyse kim?
Uçtu mu bu adam?
Ya bak ya biz bak şöyle söylüyorum. Bak diyorum ben de aynı şeyi söylüyorum. Ya biri vurdu ya apart o zaman ya apartmandan bilen biri, ben bunu söylüyorum.
Recep sağa sola baktım kimseyi görmedim diyor.
Hala söylüyorum. Ya apartmandan bilen biri ya da o karşı köpeğin olduğu yerden geçti geçti. Başka da yok yani.
Ya orada kamera var.
O zaman Recepgil değilse bak Recep demiyor. Recep diyor. Recep değilse ya karşıdan geçti.
Hayır hala Recepgil değildir diyorsun. Hala Recepgil değildir diyorsun.
Değil. Allah Allah Recepgil değilse diyorum bak değildir demiyorum Seher. Ne, bak işi lafı tuttuğunuz yerden almayın. Benim çoluğum çocuğum işin içine karıştı.
Tamam yanlış anladım.
Benim çoluğum çocuğum.
Senin çoluğun çocuğun nereye karıştı ya?
Baksana Ayşe Hanım'ın dediği kelimeleri görmüyor musun? Benim şu an sinirden güpleri gitti ya.
Ya onlar olayla bir alakası yok ki. Ee, sen onu boş ver de.
Ha, ben de diyorum ki ya vurdu Fatih'in oraya girdi. Ya senin eve girdi. Ya Mustafa'nın oraya girdi. Üç tane kat var evde.
Bir daha söyle, bir daha söyle, bir daha söyle. Bak senden sadece şüphelenen Veysel'cim Ayşeler değil, Ayşeleri boş ver bir kenara bırak. Senden aynı zamanda baldızın da şüphelenmiş.
Ya tamam şüphelenmiş. O zaman diyorum ki ben de diyorum benim olayından on beş gün öncesine kadar her şeyimi polislere ben paylaşmışım. Sadece Seher değil ben üç sefer dört sefer gittim. Geri akşama kadar ben belki öğlen saat iki üçe kadar ifade verdim. Ben kaç sefer gittim ifade verdim. Olay yerine bile getirdi polisler beni.
Ama şimdi bak Recep'le ilgili bu kadar yani e, net bir ifade kullanmaman Seher'in kafasını karıştırıyor. Doğru mu anlıyorum?
Ya ya Didem Hanım ben şimdi Recep yapmıştır desem, Recep yapmıştır desem yapmış mı olacak?
Onlar yaptıysa neden yapmıştır?
Bilmediğim konuyu ben niye diyeyim diyor.
Bak Seher bir şey soruyor. Önce Seher sorsun, ben sonra merak ettiğim bir şey var.
Hani sen onlar değilse diye söylüyorsun ya. Hani Recepgil yaptı diyelim. Neden yapmıştır sence? Mahalleyi daha iyi tanıyorsun ya, o yüzden soruyorum.
Neden yapmıştır? Yani yaptıysa neden yapmıştır?
Evet.
Yani namus davası başka da bir şey olamaz.
Ne?
Ama Nurgül'den dolayı dersek o da olması imkansız. Çünkü bak ben hala diyorum ben bırak yani o kadar değil ya.
Aa. Yani Burak Nurgül'e ilgi, duy- ilgi duymamıştır diyorsun.
Duymamıştır yani ben çünkü bilmiyorum ya duymamıştır.
E peki o zaman kendi karısına ilgi duymadıysa Recep hangi namus meselesi yüzünden bunu yapacak ki, anlamadım.
Başka türlü olamaz yani Didem Hanım yani normal basit bir şey değil diyorum ya.
Yani Recep'in yasak bir aşkı mı vardı mahalleden? Burak'la aynı kişiye mi takıldılar?
Yani Recep'in yasak bir aşkı mı vardı onu?
Ya o da olur. Ya bak ben diyorum bak benim fikrim bir fikir var. Aklıma gelen ben bunu paylaşlarla paylaştım. Ve hala da konuşuyorum.
Söyle bize de, bize de söyle. Bize de söyle.
Ya ya diyorum ki Burak e, bu araba meselesinden dolayı. Hani alacak araba ya yüksek bir araba.
Evet.
Şimdi burada ya bir ya güzel bir vurgun yaptı.
Yasaklı madde ticareti yaptı falan bir şeyler oldu diyorsun. Evet.
Evet ya güzel bir vurgun yaptı. Yani bir vurgun yaptı. O da onun üstüne yattı. Bu da olabilir. Yani başka türlü açıklamasının imkanı yok ya.
Bir şey söyleyeyim.
Tamam.
Burak'ın bir görüntüsü var. Ee, yani o görüntüyü de ekranlara getireceğim ama e, Burak çalışmadığı için Burak'ta bir alınganlık var mıydı? Yani fazla diyorsun iş işi yok. E, günübirlik işlere gidiyor. Dolayısıyla öyle bir...
Ya ben de hani tartışmaları da ona yordum zaten. İşsiz, belki ben de işsiz kalırsam ben de ona hani ben de böyle olurum belki, hani şu an canı sıkılıyor, hatta bir ara duvarlarla konuşuyorum ben gibi bir kelime kullandı. Bir ara ağır bir kelime kullandı. Hani ben de hep işsizliğine vurdurdum zaten bu tartışmaları.
Ama şöyle şimdi bir görüntü ekranlara getireceğim de hem o soruyu da sormak istedim. Çünkü Burak çok korku, korkulacak bir tipe benzemiyor. Görüntüleri izleyince bilmiyorum, sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Öyle yani o görüntülerde çok naif bir adam var yani. Bir de çok yemek yemesine rağmen zayıf bir adam var. İncecik bir adam var yani. Ve çalışmak için de çaba gösteren bir adam görüyorum ben o görüntüleri. Yani iki üç tane görüntü ekranlara getireceğim arda arda. Aslında Burak hem işe girmek için çaba da sarf etmiş. Neyse o görüntü ekranlara gelsin de siz de daha iyi anlayacaksınız sevgili izleyiciler. Görelim o görüntüleri. Burak'ın görüntüleri.
Yapıştı bir yerinde yapışmıştı diyor. O da arıyoruz. Ya dedim tamam. Oluyorsa oluyorsa çıkmıyor ya. Çıkmıyor değil mi?
Olmaz abi.
Evet.
O
Çitile çitile.
Adam diyor çit yaptı ya. Yok kalıp sabun kullan ya. Üstüne yazma o zaman kalıp sabun kullanın diye. Bu kadar anlattığı inan diye. Hap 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 kaldırır. Ya para verdik de elle. Bak bak deri soyuldu gitti bak. Öyle mi? Deriyi yaptı. Deri soyuldu gitti daha kalkacak. Yani yok senin neyin? Deri de dike yapışıyor ya. Ama
Başladık.
Yok. Yani.
Başardın mı?
Anne.
Şimdi
Allah yavrum kırışka kurban olurum.
Ayşe'cim ya.
Annem tamam.
Ayşe'cim.
Bana bak, bu yana bak.
Didem Hanım dayanamıyor.
Haklısın. Ya evlat acısı korkunç bir şey.
Anne tamam.
Yani ancak sen yaş...
Dayanamıyorum ben anneyin.
Anne.
Evladını kaybeden anlar beni. Kimse anlamıyor ki annem.
Sabır, sabır.
Anneciğim çok dayanamıyorum ya, dayanamıyorum annem.
Dayanacağız. Güçlü olacağız bulunasıya kadar.
Ah Ayşe'cim.
Sarı kuzu.
Tamam.
Annem.
Ayşe Hanım bu görüntüleri ekranlara getirdim biliyor musun? Çünkü yani Burak aslında işe girmek için de L E D'teki görüntüyü al Hakan, L E D'i al. Ee, işe girmek için çaba
Annem.
Bir dakika.
sarf etmiş, çalışmış, emek vermiş.
Elimi tut. Sıkma.
Yani değil mi Ayşe'cim?
Anneciğim.
Ya işi, yani çok böyle tembel biri değil anladığım kadarıyla. Tembel biri miydi Burak? Hiç tembel değil yani sürekli böyle işe giriyor ama asıl mesleği tabii aşçılık olduğu için
Annem bir iş bulsam gece gündüz çalışacaksın dedin yavrum. Gece gündüz çalışacaksın annem, bir iş bulsam dedin yavrum.
iş bulamıyordu öyle mi? Yani maalesef çok büyük bir problem işsizlik.
Gittiğin yerlerden iş bulamadın annem. Kurtuldun mu annem, iş arayacaksın diye yorulduyduk ana.
Ya.
Kara topraklar vermiyor annem. Vermedi oğlum. Buralarda görüyorsun anneciğim, ne olur annem.
Bunları ağzın kalıyor.
Kurban oldum Allah hayırlı mübarek gün. Benim canımı yakan onların da canları yansın.
Aa.
Onlar da evlat acısını yaşasın.
Amin.
Anneciğim ben dayanamıyorum, ben bittim oğlum. Bittim annem, vallahi bittim kuzum, bittim.
Otur.
Bittim annem, bittim.
Tamam.
Annem. İçim yanıyor Allah'ım, yanıyor ciğerlerim göz gibi yandı. Yandı annem, yandı.
Sıkma elini, tamam.
Ne diyorsun anne?
WhatsApp, WhatsApp. Heh, heh, anladınız tamam şükür.
Dua, sabır.
Ne diyorsun yavrum?
Sabır, dua.
Tamam ne olur Ayşe'cim tamam tatlım haklısın.
Kurban olurum anne.
Bir duygularını paylaşman için araya girmedim ama ne olur biraz sakin ol. Senden rica ediyorum. Bu görüntüleri neden ekranlara getirdim? Çünkü Burak çalışmak için, iş bulmak için çaba sarf ediyor. Bir mücadele veriyor. Bu görüntüler ne zaman çekildi Seher? Yani
Ben bunları Kerem abine, hani Burak'ın ne videosu ne fotoğrafı varsa hepsini bana atın dedim.
En son Kerem'de, o zaman cinayetten önceki hali böyle.
Çekmiş büyük bir ihtimalle.
Ya cinayetten birkaç ay önceki görüntü.
Evet.
Yeni bir görüntü cinayetten birkaç ay önce. Çok zayıf bir adam burada var. Çok yemek yiyor diyorsun, çok zayıf.
Son, aynen. Son zamanlarda on bir on bir buçuk gibi falan sürekli çikolata falan kilo almaya abur cubur yiyordu sürekli.
Niye bu kadar kilo ver? Hep öyle zayıf mıydı peki? Yoksa bir şey dert mi ediniyordu acaba?
Tar değildi.
Yani sen kilo mu vermişti Burak?
Kilo verdi. Aynen.
Anlamlı bir kilo mu verdi peki?
Tabii. Son hali zaten böyleydi yani.
Ne kadar bir... Çok zayıf ya, aşırı zayıf değil mi yani? Bence çok zayıf yani.
Çok zayıfladı.
Ya bir şey, yani sen de yapı olarak zayıfsın ama şimdi o farkı bir anlamaya çalıştım.
O baya bir zayıfladı abla.
Ya o zaman bir şeyi kafaya takıyor.
O yüzde bana e, iş bulamıyorum abi, onun stresi var diyordu.
İş stresi mi yoksa başka bir stres mi yaşıyordu Burak?
Yani iş stresi de vardı. Yani başka.
Başka bir stres daha yaşıyor olabilir mi orada?
Anneciğim.
Çok da naif biri böyle şey bir ama yani sen bu Burak'tan korkuyor muydun? Çekiniyor muydu?
Yani sinirlenince zaten hani gözleri falan büyüyordu yani.
O da seni korkutuyordu. Peki para meselesini de yani iş zaman zaman çalışıyor. Düzenli bir işi yok. Ee, geçiminizi nasıl? Sen, evi sen, tamamen sen geçimini sağlıyordun. Burak peki e, parasız kaldığı zaman sen mi para veriyordun?
Benim kartım ondaydı. Burak çalıştığı zaman onun çalıştığı parayı bana veriyordu.
Hı.
Kartım onda kalıyordu yani.
Ha şöyle, çünkü senin enişten Veysel şunu söyledi. Acaba Burak dedi son dönemde bir vurgun yapmış olabilir mi? Yani e, yasa dışı bir şey yapmış olabilir mi? E, işte yasaklı madde ticareti yap yapıp oradan bir para kazanmış olabilir.
Yani o zaman iş bulmak için hani neden iş bulmaya şey yapsın ki o zaman? Hani neden şey yapsın bilmiyorum. Yani parası olmuş olsa neden benim kartımla alışveriş yapsın ki?
Ve
Veya neden İlknur ablanın bildiği krediyi çeksin ki?
peki Veysel'e bu soruyu soralım. Veysel sen işte yani Burak'ın öldürülmeyle ilgili ekranda kalsın istiyorum, almayalım istiyorum.
Anne bakma.
E, çünkü çok net bir şekilde o sırada dertli bir insan görüyorum ben orada. Zayıflamış. Ondan sonra e, şey e, böyle ne bileyim ya benim siz ki kendiniz de söylüyorsunuz. Yani farklı bir Burak var burada diyorsunuz, doğru mu? Veysel'i de göreyim lütfen.
Aynen zayıfladı zaten son zamanlarda.
Veysel'den bahsediyorum. Evet, evet. Aha. Veysel sen dedin ki bu çocuk ondan sonra son dönemde işte e, ya yasaklı madde ticareti, o yüzden de öldürüldü diyorsun. Ağlama lütfen.
Anne dur bir bak,
Ay.
Ağlamayacağım, yakından bak.
konuşuluyor bak anneciğim.
Ağlamayacağım bak. Didem Hanım al.
Anne.
Hadi gel bak yakından. Ver de, ver de Hakan.
Şuradan, şuradan öyle.
Anne.
Hayır.
Didem Hanım buradan hiç bağırmayacağım.
Tamam bak şurada verdim senin için.
Buradan bak.
Hadi verdim ama ne olur sakin ol, kurban olayım ya.
Tamam. Sen konuş.
Ya konuşamam, sen nasıl, seni bırakamam ben burada.
Anneciğim.
Anne akşam izledim ben sen onu hadi.
İzlersin. Bir gelsin o fotoğraflar ekranlara.
Yalan doğru dedi için.
Arkadaşlar.
Şimdi çok samimi fotoğraflarınız var. Yanak yanasın. Hatta yani annem biraz daha mesafeli bir kadın galiba. Böyle Ayşe Hanım daha sıcakkanlı bir kadın. Anneni değil de daha çok Ayşe Hanım'la böyle fotoğraflarım var. Hatta o da diyor ki benim kızım da yok, Nurife'yle yok, e, Seher'le fotoğrafım var. Birbirinize cinayetten önce çok seviyorsunuz, birbirinize güveniyorsunuz.
Bunlar cinayetten sonra çekilmiş fotoğraflar bu.
Cinayetten sonra da çok iyiydik.
Ha, cinayetten çekilen sonra fotoğraflar mı bunlar?
Evet, çok iyiydik.
Aa, cinayetten sonra.
Aynen. Bundan sonra aramayacağım dedi.
Ben bir şey vermeyince, ben böyle bir şeyleri başaramayınca kötü oldum işte.
Haftada bir kere arayacağım.
Sen bir şeyleri başaramadığın ne demek ya? Cinayeti sen mi aydınlatacaksın yani? Onu mu bekliyorlar?
Mahkemeden sonra değiştiler yani. Yapacak bir şey yok.
Ya beklentiniz o mu? Nasıl aydınlatacak yani cinayeti tek başına?
Beklentimiz o değil mi ablam?
Zaten gereğinden fazla dedektifçilik oynamış. Özür dilerim bu ifadeyi kullandığım için. Gerektiğinden fazla işin içine girmiş bence. Bu kadar işin içine girmen hem senin ruh sağlığın açısından hem soruşturma açısından sağlam sağlıklı değil yani.
Sadece bu değil yani. Ruh sağlığım başka şeyler de etkiledi. Yani daha önce de söyledim zaten.
Ya bu da etkiler ama soruşturmayı normalde soruşturmayı bu kadar işin içine girmen senin ruh sağlığı açısından, soruşturmanın selahiyeti açısından bence normal değil. Ben açık ve net söyleyeyim yani.
Ben de başkalarına, hani başkaları da yardım etsin isterdim yani.
Evet, tek başına kalmış. Ama onlar da ne diyorsun Abdurrahman? Bir şey söylüyordun az önce.
Şimdi abla ben e, yardım etme diye de mesela
Nurufe'yi alacağım bu arada. Hattaymış Nurufe. Evet, devam edelim.
ben mesela bir şey oldu mu hemen emniyetle paylaşıyordum. Emniyet ilgileniyordu. Ben gitsem ne yapabilirim ki mesela? Bir şey duysam, bir şey şey etsem.
Yani mahkemede Recep e, şey olunca, tahliye olunca ondan sonra beni suçladılar diyor.
Ben
Seni mi suçladılar?
Hayır.
ben ha buraya gelene
Biz avukat
Yani
kadar
ilgilenmedi dedik.
avukatla ilgili bir rahatsızlıkları olmuş o dönemle ilgili.
Aynen aynen.
O dönem Melike Hanım'la çok ilgilenmiyor diye.
Ya avukatım da ilgilendi yani şu anda elinden geleni yapıyor.
buraya gelene kadar ben sana hiçbir şey dedim mi abi?
Keşke baştan. Keşke baştan.
Cevap ver dedim mi?
Mesela ayrılmak istemiş.
Buraya gelene kadar mesela hiçbir şey
Ayrılsaydın
Bir de aynı anda
dedim mi?
Burak'tan.
konuşuyorsunuz, anlamıyorum. Bir dakika.
Ne diyorsunuz ya?
Burak'tan keşke önce ayrılsaydın.
Ne?
Dediği zaman niye ayrılmadın?
Yani
Baştan.
Sercim, ben bir şey biliyorum. Sen cinayetten sonra altı ay, beş ay sonra Haziran ayında bir ay boyunca Afyon Dinar'da kalıyorsun.
Bir ay boyunca. Cinayetten beş ay sonra.
Yok, önceden de kalıyorum. Altı ay boyunca benim çalışmam sürecim oldu. Sürekli geldim gittim geldim gittim yani.
Ama orada bir ay uzun kalıyorsun.
En uzun bir ay kaldım, evet.
Bir ay kalıyorsun orada. Ee, ondan sonra aslında sen de aranız bayağı iyi ama o dönemde bir hareketler
Destek olmak için yanında kalmak istedim bu arada.
anladım. Peki o dönemde ne almak için?
Ehliyet almak için. Ehliyet aldı oradan, sınavlara girdi.
Niye siz anne oradan aldı?
Orası uygun diye.
Yoksa sana olan sevgimden, senin üzüntüne, hani ortak hani senin acını destek olmak amaçlı kalmadım yani.
Çok güzel oldun maşallah.
Anne.
Ne yaptım ben sana ya?
Çok güzel oldun. Güzel oldun.
Hiçbir şey değil yani.
Kaşığıyla verdin, sapınla gözünü çıkardın işte.
Onu yapan sizsiniz.
Vallahi sensin bak. Yine dikkatli konuş.
Anne. Anne
Şimdi bir
Sizsiniz diye
sinirlenme.
dakika Ayşe Hanım, Ayşe Hanım, Ayşe Hanım ne olur sakin konuşun.
konuşma. Ha.
Anne sinir olmaya gerek yok.
Ee, Ayşe Hanım.
Benim sonunda bir açıklayacağım laf var ama içine koyacak.
Aa. Hayır.
Açıkla.
Ne var ya elinde?
Sana ilk önce mor koltukta söyleyen, burada söyleyeceğimi sen karar ver. Ama zamanında.
Aa.
Şimdi değil.
Benim başım dik, alnım da ak gayet de.
Söyleyeceksin bir söyle.
Tehdit ediyorsun ama Seher'i tehdit
Göreceksin.
Anne
ediyorsun.
Yok. Biliyorum.
söyleyeceksen söyle. Söyle burada söyle.
Biliyorum Didem Hanım. Sana anlatabilirim yani.
Dur ben şimdi bir onu sonra bir önce bir öğreneyim, ondan sonra konuşayım.
Ne yapmışım ben ya Allah aşkına?
Ekrana
Size var ya, size hizmet etmekten, sevmekten, saymaktan hiçbir şey yapmadım, başka hiçbir şey.
O ayrı konu.
Yani onunla ilgili hani size bir saygısızlığım asla olmadı.
O ayrı konu.
Hiçbir şekilde de olmadı.
Ayrı konu. Burak ayrılacaksın demiş. O zaman ayrılsaydın baştan. Neden?
Ben zaten ayrıldım. Senin oğlun geldi peşimden.
Neden? Sonra sen tehdit etmişsin ya, ben istemem, istemedim demişsin ya.
Ben neyin tehdit edeceğim ya?
Kendin dedin ya.
Ben neyin tehdit edeceğim onu?
E Burak. Sonra ben istemedim.
Ben tehdit etmedim.
Ben ne dedin?
Masayı terk ettim, gittim.
Bak Seher.
Annem.
Bak aç, tamam.